Little girl, little girl, watching over daddy's farm from your spot in the old oak tree. Little girl, little girl, in your spot that overlooks all the flowing grains of grass and harmonies. But where has Papa gone? Where has Papa gone? To the coast. TV dinners, magazines, he's gonna make it on the scene. A new Mercedes with a finance lease. A little girl to sow the garden while he's chasing down his dreams. A little late under those fake palm trees. But little Sally's stressed because she can't quite reach the dresser drawers or cabinets. Little girl, little girl, in your spot that overlooks, she sees a thick rain and an overflowing creek. Man the latches, ground the floor, the wind is knocking at her door, but
En çok depresyona sahip, en çok yiyen, bir taraftan da yiyecekleri en çok çöpe atan nesiliz. Dünyada en çok borca sahip olan, bir taraftan da bulunduğu yerle olmak istediği yer arasındaki mesafenin en geniş olduğu zamanları yaşıyoruz. Hal böyleyken insanın gerçekten mutlu olabilmesi için içindeki sesi dinlemesi gerektiğini düşünüyorum. Bugün ben de kadayıfımı aldım. Beni bütün bu yolculuğa çıkaran en önemli malzemelerden biri olduğu için ve Özge gelecek. Özge çok önemli bir avukatlık kariyerini bir tarafa bırakıp onu daha farklı şekillendirip seyyah olmaya karar verdi ve hayatını böyle şekillendirdi. Ve aslında içindeki sesi dinleyerek hayatın ne kadar daha güzel aktığını, ne kadar daha doyurucu olduğunu yaşayanlardan biri olarak bugünümü onunla paylaşmak istedim. İlk olarak ona böyle çok güzel bir çıtır kadayıf mantı yapacağım. Ondan sonra da benim bu artık bahar ve ıhlamurlar yavaş yavaş açmaya başlayacak. O açmadan evvel kalan ıhlamurlarla yapabileceğimiz, o ıhlamur kokusunu yerken yaşayabileceğimiz bir ıhlamurlu dondurmam var. Ben artık bir an önce hazırlıklara başlayayım. İlk önce dondurmamı yaparak başlamak istiyorum. Dün akşamdan 1 litre böyle günlük süte 2 tane böyle büyük avuç ıhlamur ıslattım. Öyle birazcık içinde yaprak var ama daha çok çiçeklerini kullanıyorum. Böyle iki dolu dolu avuçla önce de birazcık kaynattım. Böyle sarısı çıktı ve kokusu da aslında bayağı süte geçti. Şimdi ocağımın altını açıyorum ve bir çorba kaşığı sahlep ekleyeceğim. Böyle dolu dolu. Bu gerçek sahlep. Mısır çarşısından buldum.
Bunu böyle ekliyorum. 2 büyük su bardağı da yaklaşık yarım kiloya tekabül eden şeker ekleyeceğim. Aslında hani dondurma yapmayı biz zor diye düşünürüz. Yani çok kolay. Hani güzel, hatta Maraş dondurmasının özü hani süt, sahlep, şeker ve isteyeceğiniz başka bir, eğer vanilyalı yapmak istiyorsanız vanilya, lavantalı yapmak istiyorsanız lavanta, isteyeceğiniz hani rayhalı, portakallı yapmak isterseniz portakal yağı ve özü, istediğiniz şeyi ekleyebilirsiniz. Tabii aslında hani dünyanın en güzel dondurmalarından biri Maraş dondurması. Gittikçe de sahlepin azalmasından dolayı aslında gittikçe de hani bu güzelliğin kıymeti artıyor. Biz ne kadar biliyoruz onu bilmiyorum. Hani ben de çok özel günler olmadıkça sahlepi kullanmamaya çalışıyorum. Çünkü aslında sahlep de böyle çok güzel, böyle Maraş'ın dağlarında yetişen böyle vahşi bir orkide cinsinin kökü. Bugünkü yemeğimizin konusu aslında içindeki sesi dinlemek. Benim de bu tarifi seçmemin bir sebebi de o. Bir gün böyle Boğaz'da böyle tatlı tatlı kendi kendime yürüyüş yaparken güzel ıhlamur ağaçlarında tam açtığı zamanlarda 2-3 hafta sonra tekrar açacak ve nefis bir ıhlamur kokusu burnuma geliyordu. Ama hiçbir zaman yaptığımız ıhlamur çayında o kokuyu ve o böyle hani tazeliği hissedemiyoruz. Sadece o açtığı zamanlarda. Ben de ıhlamurdan bunu nasıl alırım, nasıl alırım diye düşünerek bunun soğuk olması gerektiğine karar verdim. Ama suyla bu tat tam olarak da çıkmıyordu. O yüzden sütle ne yaparım, ne yaparım derken hani tamam bu böyle bu kadar güzel ve böyle hani dondurma olduğu için aslında 20-25 kişinin de bir kilosundan tadına bakabileceği bir tat yaratmak istedim. O yüzden ıhlamurlu dondurma da bu şekilde çıktı. Ve hani içimizdeki o güdülerin duyguları aslında dinleyince ne kadar hani diğerlerinden farklı tatlar ve güzellikler yaratabildiğimizin bir taraftan da kanıtı olduğunu düşündüm. Umarım hani siz de yapar, hoşunuza gider. Sahlepim çok güzelce kaynamaya başladı. Altını kapatıyorum. Böyle o en iri tanelerini almak istiyorum. Kalan böyle ufaklar dondurmanın arasında parça parça olsun ki hani ıhlamuru bir de o taraftan hatırlatsın istiyorum. Onun için böyle toplayabildiğim taneleri kabaca alıyorum.
Tanelerin çoğunu aldım. Şimdi bu Maraş dondurması gibi olacak ve böyle uzayacağı için yerken birazcık çırpmam gerekiyor. Böyle birazcık köpürecek, hem de ısısı azalsın ki sonra buzdolabına koyacağım, cama alacağım. El blenderının çırpıcısını kullanarak birazcık karıştırıyorum. Dondurmam tamam. Şimdi bu şekilde oda sıcaklığına inene kadar bir kapta bekleteceğim. Her bir saatte bir aklıma geldikçe de karıştıracağım. Oda sıcaklığına inince de buzdolabının derin dondurucusuna yerleştireceğim. Öyle yaklaşık hani buzdolabınızın performansına göre 5-6 saatte donacaktır. Yine her aklınıza geldiğinde yarım saatte, bir saatte bir çırpmanız lazım. Şimdi bunu rahat çırpabileceğim bir kaba alıyorum. Şöyle sıyırabiliriz. Tabii bunu yaparken gerçek salep kullanmanız önemli. Çünkü markette satılan salepler genelde hani içecek yapmak için ve içinde başka birçok malzeme oluyor. İçindeki gerçek salep miktarı %1 bile değil. O yüzden hani bu performansı alamazsınız. Gerçek salep de epeyce pahalı ama zaten kullanacağınız yani bir çorba kaşığı 20 gram civarında olacaktır. Onu da böyle en güzelinden almakta fayda var. Ben bunu birazcık soğuması için arkaya yerleştiriyorum. Şimdi artık ben de kadayıf mantıma geçebilirim. 100 gram kıymam var. Böyle güzel çekilmiş, orta yağlı. Şimdi bunun önce içinden başlamak istiyorum. Bu benim en sevdiğim tariflerden bir tanesi. Mantının böyle insanı tatmin eden tarafıyla birlikte kadayıfın çıtırtısı bir arada oluyor. Bunun birkaç aşaması var. Ben de içinden başlayıp yavaş yavaş dışına doğru gideceğim. Önce mantı içi. Mantının içinde bizde klasik sadece böyle et olur. Belki bir iki tane bir karabiber, bir de tuz eklenir. Bunda ise böyle bayağı baharatlı bir köfte kıvamı olacak. Onun için olmazsa olmaz baharatım köfte baharı. Böyle bir dolu ki 100 gram kıyma aslında. Köfte baharı ekliyorum. Çay kaşığı. Yarım çay kaşığı kimyon ekliyorum.
Kırmızı biber olmazsa olmaz. Böyle yarım kaşık da pul biber. Zaten üzerine ayrıca acı koyacağım. Ama bu güzelleştirsin diye. Yarım çay kaşığı karabiberden. Tuzum var. Deniz tuzumu da çekerek ekliyorum. 2 çorba kaşığı zeytinyağı var. Hafif yumuşatsın diye. Ve de bir çorba kaşığı da güzelce tutması için, çünkü iri parçalarımız olacak, bir çorba kaşığı da galeta ekliyorum. Galeta unu. Bunun için ekmek içi de kullanabilirsiniz. Benim için hani galeta unu çalışan kadının zaman içerisindeki kurtarıcısı gibiydi senelerce. O yüzden bu tarifin içinde de galeta unu oldu. Şimdi bunu önce yoğuruyorum ki tadlar birbirine geçsin. Kıymam tamamdır. Son olarak bir de maydanoz ekleyeceğim. Böyle bol bol olsun istiyorum. 1/3 demet aşağı yukarı. Ben bu tarifi Arçelik'in mutfak fuarında 200 kişiye yapmıştım. Orada böyle deneyenler hatta köftesini özellikle bu nasıl bir köfte, bunun tarifini ayrıca da alabilir miyiz diye bayağı merak eden soran olmuştu. Aklınızda olsun. Epey de lezzetli oluyor. İnce kıydım. Maydanozları da ekliyorum. Bu şekilde hafif dinlendiğinde et her zaman daha lezzetli oluyor. Kıymam hazır. Bunu kenara dinlenmeye alıyorum. Ben de buzdolabından diğer malzemelerimi alıyorum. Önce yoğurdumu çırpacağım. Çünkü buzdolabından çıkan yoğurt, genelde bizim mantılarda öyle bir hata yapılıyor. Böyle çok güzel pişmiş, haşlanmış mantının suyuna hop diye soğuk yoğurt döküldüğü zaman tadı böyle bayağı bir bozuluyor. Siz siz olun, aklınızda olsun. Şimdi yoğurdu böyle krema gibi olsun diye birazcık çırpacağım. Burada aşağı yukarı 3 su bardağı yoğurt var. Böyle yavaş yavaş oda sıcaklığına gelecek. Onun için şöyle kaşıkla da çırpabilirim.
İstediğim kıvama geldi. Şimdi buna birazcık tuz ekleyeceğim. Biraz da sarımsak, hani her zaman olmaz. Hani misafirler geliyorsa isterseniz yapmayabilirsiniz ya da hani bunun güzelliği. Böyle 4 diş de sarımsak ekleyeceğim. Onun için hemen hızlıca havanımda sarımsaklarımı dövüyorum. Sarımsakları sıyırıp ekliyoruz. Eğer vejetaryen olanlar varsa ve bunu yapmak isterlerse benim bir de eş köftesi tarifim var. Onu da internetten bulabilirsiniz. Ondan ya da böyle küçük hellim parçalarına bu kadayıfı sararak çok güzel böyle hani et yemiş hissiyle bir mantı, kadayıf mantı yapabilirsiniz. Yoğurdum hazır. Bu da oda sıcaklığına gelmesi için kenara ayırıyorum. Artık kadayıflarımı yapmaya geçebilirim. Şimdi kadayıf aslında çok hızlı kuruyan bir malzeme olduğu için böyle bir kaba kapatıp üzerini de nemlendiriyorum ki hani bu yapma sürecinde bir sorun yaşamayayım. Onun haricinde de böyle sararken fırın tepsimi de çıkaracağım. Kadayıflarım için bir parça da tereyağı eriteceğim. Böyle o üstündeki çıtırlığını sağlasın diye ama çok da fazla kullanmayacağım. Bir çorba kaşığı tereyağı yeterli olacak. Şöyle. Tereyağım böyle tatlı tatlı erirken ben de artık iyice soğumuş olan dondurmamı birazcık çırpacağım. Öyle sakız gibi olmaya başladı. Tereyağın altını kapatıyorum ki elim sonradan yanmasın. Böyle yaklaşık 2 dakika güzelce çırpıyorum. Şimdi bunun üzerine devamlı açıp kapatacağım için cam bir tabak koyuyorum ve bu şekilde buzdolabının derin dondurucusuna yerleştiriyorum.
Öncelikle öyle güzel bir saça benzeyen kadayıfımdan uzun uzun parçalar alacağım. Bir tarafını tülümle tekrar kapatıyorum. Elimi tereyağıyla böyle güzelce yağlıyorum. Ve aslında hani bu şimdi bu güzel eller bu kadayıfa en güzel tadını verecek. Ve böyle uzun, zaten kadayıf böyle sarılı olduğu için böyle şerit şerit çıkıyor. Uzun bir şeridi avucumun ortasına oturtuyorum. Sonra bir misketten biraz daha ufak bir parça kıyma alıyorum. Onu da böyle ortasına yerleştiriyorum. Sonra da elimle bastırarak yavaş yavaş böyle döndürüyorum. İlk seferinde böyle bir iki zorlanabilirsiniz ama sonra alışacaksınız. Ve böyle güzel bir top haline geliyor. Bunu direkt tepsime yerleştiriyorum. Bunda fırın kağıdı kullanmıyorum. Sebebi de şu, aslında tepsiden alttan daha rahat sıcak vurup daha da çıtır oluyor. Bu aslında normal mantıya göre çok daha da az meşakkatli. Çünkü aslında hiç onun için hani hamur açmak için bir vakit harcamıyorsunuz. Ve direkt sardığınızda daha büyük taneler oluyor. Ve aslında mantının hani hem hamur ve kıymanın güzelliğini hem de kadayıfın çıtırtısını bir arada yaşayabiliyorsunuz. Böyle bir özelliği var. Benim için bu tarifin hani demin en sevdiğim yemeğim dedim. Şöyle bir özelliği var. Ben bunu 6-7 senedir yapıyordum ve böyle yoğun çalıştığım dönemlerde arkadaşlarım benim evime yemeğe geldiklerinde bir keresinde böyle bunu yedikten sonra böyle bayılıp ya Refika hani bunu başka insanlar da bilmeli ve öğrenmeliler ve aslında yapılmalı dediler ve bunun üzerine ben de hani olur ama nasıl işte ve kitap yazma hikayesi aslında bu kadayıf, arkadaşlarım bu kadayıfı bu kadar beğenmesiyle alınmış bir cesaretti. İncecik olacakken sonra içimdekileri döke döke daha büyük bir kitap haline geldi. Aslında hani o yüzden de hani içindeki sesi dinleme gününe benim adıma bundan daha güzel bir tarif olamazdı. Mucizelezzetler.com'daki tarif yarışmasında bu sebepten çok önemsiyorum. Çünkü aslında birçok insanın içinde böyle tarifler olabilir ve aslında bambaşka başlangıçların sebebi olabilir bu yarışma. O yüzden hani siz de lütfen böyle güzel tariflerinizi paylaşın ve sizin adınıza internette hem yayınlansın hem belki şimdi artık halkın seçtikleri de oluyor. Daha fazla insan da ödül kazanabilecek. Böyle bir şansı muhakkak değerlendirin derim.
Kadayıflarım tamam. Şimdi kadayıf ne tatlı ne tuzlu olduğu için üzerine birazcık tuz eklemek de gerekiyor. Kabaca üstünden gezdiriyorum deniz tuzumu. Hemen kuruduğu için de üzerini Özge gelene kadar streç filmle kaplayacağım. Bu şekilde bunu da kenara alıyorum. Şimdi artık sosumu yapmaya geçebilirim. Onun için kadayıftan hala biraz tereyağım kaldı. O yüzden normalde bir çorba kaşığı koyuyorum. Yarım çorba kaşığı kadar daha tereyağı ekliyorum. O bir taraftan erirken 4 çorba kaşığı kadar da zeytinyağı ekleyeceğim. Bu sos ekmek banıp yeseniz de gayet lezzetli oluyor. Şimdi yağlarım eridi. Ben buna bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası, 2 çorba kaşığı kadar da domates püresi ekliyorum. Önce salçalarımı yağda birazcık ezeceğim. Altını iyice kısıyorum, yağlarım yanmasın. 2 çorba kaşığı kadar da domates püresi ekliyorum. Birazcık daha sulansın diye. Bu sos ve kadayıf miktarı aslında 4 kişiyi böyle güzelce doyuracak bir miktar. Ancak biz hani başka hiçbir şey yemeyeceğiz. O yüzden hani bol bol yiyelim, kişi başına 2 porsiyon düşsün istedik. Şimdi buraya kadar her şey tamam. Buna birazcık karabiber. Salçalarda tuz olduğu için hiç tuz eklemiyorum. Bunun yanına ben biraz nane, biraz da bu güzel zahter kekiklerden alacağım. Nanelerin de bu göbeklerindeki en küçük yapraklarını alıyorum. Sosum hazır, kadayıflarım da sarılı. Özge gelir gelmez hemen fırına girebilecekler. Sosumu da ısıtıp üstüne dökebileceğim. Yoğurdum da oda sıcaklığına düşmek üzere. Dondurmam da buzdolabında artık yavaş yavaş oluyordur. Ben de bir masayı hazırlayayım, diğer hazırlıklarımı yapayım. Özge ile de artık kadayıflarımızı pişiririz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bak sana kadayıflarımız.
Kadayıf mantı.
Evet efendim.
Bu bizim ilk tanıştığımız gün yaptığın yemek bana.
Doğru. Aa.
Evet, ders veriyordun. Ben ilk bunu yapmayı denemiştim o zaman.
Bakalım şimdi iyi hatırlıyor musun? O zaman tabağı birlikte yapıyoruz.
Anlaştık. Hepsi benim.
Yarısından çoğu senin. Uzun çizgiler de olsun.